Altına da çok geliyor. Çok ağladım, çok esnedim. Sonrasında çok kuş gibi oldum, iyi hissettim şeklinde. Bu şifanın artık açılmaya başladığını gösteren şeylerden biri. Önce ifşa olur sorun. Sonra kişide o gün yaşayamadığı duygular açığa çıkar. Sonrasında dönüşmeye başlar inanç kalıbı ve onda yarattığı o etki. Öz cümle şunu söyleyeceğim. Kendinizde bu gibi durumlar yaşadığınızda korkmak değil. Bunun bilgisinde olun, bilincinde olun. Bu ağlama krizleri geçici. Bundan önce birazcık debelenirsiniz. Sonrasında oradan çıktığınızda çok rahat hissedersiniz. Ve yaşamınızda süreç içerisinde bu yaptığınız çalışmanın faydalarını alırsınız, katkılarını alırsınız. Bana sürekli söylenen şeylerden biri şu, sorulan sorulardan. Sizin hayatınız peki çok güzel mi şu anda? Benim hayatım kime göre, neye göre güzel? Bir kere güzellik zaten başlı başına öznel bir kavram. Herkese göre değişir. Dışarıdan bakıldığında bir şeyi başarmamış gibi görünebilir bir insan ama kendi iç dünyasında, kendi hayatında çok ufak bir eylemle çok büyük bir başarı hissedebilir. Şunu söyleyebilirim. Zaman zaman kendi üzerime çalışırken yine hala böyle gözyaşlarıyla o alanı arındırıyorum. O zaten kendiliğinden hani açığa çıkıyor. Burayı da temizle, burada da bir içinden geç bunun ve artık burası da temizlensin sezgisiyle yol alıyorum. Gün içerisinde, işte hafta içerisinde ne oldu şimdi falan dediğim çok zaman oldu. Beklentiye girip kendimi koşullandırıp bunun bana dönüşü nasıl bir hediye olacak gibi bir beklentiye falan girip sonra gözlemlediğim, fark ettiğim şeylerden biri şu oldu. Bir gün bir danışanla çalıştım. Ne yaptın dedim, yani iyi hissediyor musun? 4 seans almıştı. Ya dedi işte falan filan yaptı böyle. Sonra içimden dedim ki bana da anlatıyor süreç içerisinde. Şu oldu, bu oldu, bak ben şunu yapabildim, bunu yapabildim. Kendime hayret ettim diye. Kendimi şunu düşünürken yakaladım. Yani görmüyor aslında kendinde olan ilerlemeyi, hayatında olan açılımları görmüyor şu anda. Sonra peki dedim, ben bu sözleri neden işittim? Neden danışanım bunu söyledi? Sonra fark ettim ki aslında bunu söyleyen bir taraf varmış içeride. Ben bunu yapıyorum ama çok da bir katkısı olmadı diyen taraf. Sonra oturdum, daha geniş bir zamandan izlemeye başladım hayatımdaki olan farklılaşmayı ve kendimle olan içsel barışmayı. Baktığımda beni tatmin etti. Çok yerde şunu söylüyorum, özellikle hayatımla ilgili örnek verirken, panik atak bitti. FMF atakları bitti. Migren krizleri bitti. Ben bir sorun yaşadığımda gece boyu uyumazdım. Sabaha kadar ağlardım. <laughs> Sanki o sorun ben ağlayınca çözülecek gibi. Bu bitti. Mesela gece 12'de maksimum 1'de uyuyorum çok şükür. Bu benim için çok önemli bir şey. Uyku kalitem arttı. Daha sağlıklı, daha rahat hissediyorum.
Ben benim yoluma göre, bana göre çok şey başardım. Özel hayatımda da birçok şeyi başardığımın farkındayım. Birçok kişiye göre bunlar doğuştan gelen rahatlıkları ve konforlarıydı. Ama ben bunu birazcık zor yoldan tercih etmişim tekamülde. Onları dönüştürdüm. Şu anda benim 10 yıl önce hayalim olan, hatta ihtimal dahi vermekte zorlandığım şeyleri yaşıyor, deneyimliyorum. Bu da beni motive ediyor. İşin güzel kısımlarından biri, kendi üzerimde çalıştıkça çocuklarımda, evlatlarımda da bir takım açılımlar görüyorum. Bu da motivasyon gücümü daha da artıran unsurlardan bir tanesi. Bir kere sizlerle birlikteyim. Bu da benim için bir başarı. Sizlere iyi gelmiş olmak, sizlere katkı olmak da motivasyonuma çok destek veren, bana iyi gelen unsurlardan biri. Yani demem o ki zaman zaman ben de ağlıyorum, zaman zaman ben de üzülüyorum, öfkeleniyorum zaman zaman, zaman zaman bir girdabın içinde gibi hissedebiliyorum. Çünkü bizler psişik varlıklarız da aynı zamanda. Yani zaten psikoloji kelimesinin en başındaki o pisi, pisik, psişik, ruh demek. Ruhsal varlıklarız ve birbirimize bağlantı içerisindeyiz. Bazen komşumuzun negatif enerjisini bile kendi enerjimiz olarak algılayabiliyoruz. Burada uyanık olup işte onu hemen dönüştürdüğümüzde, ki onun da yöntemi şu: bu kime ait sorusunu sormak, bu içsel sıkıntı kime ait, şu andaki bu korku kime ait? Zaten o gözünüzün önüne gelir. Sezgisel olarak bunu hissedersiniz. Burada da yapacağınız şey, bunu bilinç yükleyerek kaynağına gönderiyorum. Onun sizden ayrıldığını ve ışığa dönüşerek o kişiye gittiğini görüp gözlemleyebilirsiniz. Böylelikle hem siz şifalanırsınız hem karşı tarafın o enerjisi de değişir. Onda da dönüşmeye başlar. Şu çok önemli. Biz onda dönüştürdüğümüzde çok küçük bir etki yarattığımızı düşünüyoruz ama değil. Onda da dönüştürdüğümüzde kolektif üzerinde titreşim daha böyle hafif bir yerden olmaya başlıyor. İyileştirici gücü var. Seçerseniz yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Umarım <laughs> katkı olmuştur video. Bye.